Wall Street, Amerika ve Çin arasındaki ticaret gerilimlerinin yarattığı belirsizlikle gün boyu dalgalı bir seyir izlese de güçlü gelen şirket bilançolarının yarattığı iyimserlikle günü yükselişle tamamlamayı başardı. Piyasalar, artan ticaret savaşı endişeleri, güçlü bilançolar ve Fed'in faiz indirimlerine devam edeceği beklentisi arasında gidip geldi. Fed yöneticisi Stephen Miran, ticaret gerilimlerinin büyüme görünümündeki belirsizliği artırdığını ve bu durumun politika yapıcıların faiz oranlarını hızlı bir şekilde düşürmesini daha önemli hale getirdiğini belirtti. Amerikan endeksleri teknoloji hisseleri öncülüğünde günü pozitif alanda kapattı. S&P 500 endeksi %0.4 artışla 6.671, Nasdaq %0.6 artışla 22.670 puandan günü tamamladı. Dow Jones ise yatay bir seyir izleyerek %0.03'lük sınırlı bir düşüşle 46.253.31 seviyesinden kapandı. Philadelphia Yarı İletken Endeksinin %3'lük güçlü yükselişi teknoloji sektöründeki alımların altını çizdi. Avrupa borsalarında ise Kakaran 40'taki güçlü yükselişe rağmen karışık bir seyir hakimdi. Kakaran 40 %1.9'luk belirgin bir artışla 80.077 puana ulaşırken, DAX endeksi %0.2 düşüşle 24.181, FTSE 100 endeksi %0.2 kayıpla 9.424.75, İBEX %0.1 düşüşle 15.570 seviyesinden kapandı. Yatırımcılar, Amerika ve Çin liderleri arasında bu ayın sonlarında yapılması planlanan görüşmeye ve 3. çeyrek bilanço sezonunda şirketlerin açıklayacağı ileriye dönük beklentilere odaklanmaya devam edecek. Amerika ile Çin arasındaki ticaret gerilimine ilişkin endişeler ve Fed'in faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla dolar G10 para birimlerine karşı değer kaybetti. Dolar endeksi %0.29 düşüşle 98.744 seviyesinden işlem gördü. Fransa'da mevcut hükümetin sosyalistlerle anlaşma sağlaması, hükümetin devamlılığı ile ilgili şüpheleri giderdi. Bu haber akışıyla Euro üst üste ikinci gününde de yükseliş gösterdi ve Euro dolar paritesi %0.27 artışla 1.1639 seviyesinden işlem gördü. Japon yeni dolar paritesi ise %0.38 gerilemeyle 151.25 seviyesinden işlem gördü. Yeni yönetimin uygulaması beklenen güvercin politikalar sebebiyle Japon yeninde sert değer kaybı gözlemlenmişti. Geçtiğimiz hafta 153 seviyesini test eden parite, hafta ortası itibariyle düzeltme hareketini sürdürüyor. Günün en çok değer kazanan G10 para birimleri ise %0.55 ve %0.51'lik yükselişlerle Norveç ve İsveç kronları oldu. Amerika hazine tahvil piyasasında getiri eğrisinde yataylaşma eğilimi gözlendi. Kısa vadeli tahvil getirileri yükselirken uzun vadeli getirilerde düşüş yaşandı. Bu hareket, kısa vadelilerin Fed'in faiz indirimlerine ilişkin beklentilerden, uzun vadelilerin ise büyüme ve enflasyon endişelerinden etkilendiğini gösterdi. Avrupa devlet tahvillerinde ise alıcılı bir seyir vardı.
Almanya 10 yıllık tahvil getirisi 4 baz puan düşüşle %2,57, İngiltere 5 baz puan düşüşle %4,54'e geriledi. Fransa tahvilleri ise Başbakan Lecornu'nun sosyalistlerle anlaştığı haberiyle Avrupa tahvillerinden pozitif ayrıştı. Fransa 10 yıllıkları 5,4 baz puan gerileyerek günü %3,33 seviyesinden kapattı. Fransa-Almanya 10 yıllık getiri makası ise 77,5 baz puana geriledi. Türkiye Euro tahvilleri gelişmekte olan piyasa tahvillerine paralel bir şekilde pozitif bir günü geride bıraktı. 2 yıllık getirileri 5,4 baz puan, 10 yıllıklar 7,1 baz puan gerilerken 5 yıllık CDS 1 baz puan gerilemeyle 267 seviyesinden işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.